31 Mart 2024 yerel seçimlerinde bağımsız olarak Çamlıdere Belediye Başkanlığı'na seçilen Ankara'nın deneyimli bürokratlarından Adem Ceylan, bir yıl süreyle ilçede hangi hizmetleri yaptığını düzenlediği toplantıyla masaya yatırdı. Çamlıdere Semerkand Termal Otel Konferans Salonu'nda düzenlenen icraatlar toplantısına ilçe protokol üyeleri, muhtarlar ve vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Çamlıdere Belediye Başkanı Adem Ceylan, son derece özenle hazırlanmış bir yıllık hizmetleri içeren sunumunu yaklaşık bir saat süreyle tamamladı.
Seçim tabii demokrasinin gereği seçim, gerek belediye başkanlığı, tabii yukarısı milletvekilliği, onlar biraz daha farklı bir statü. Ama belediye başkanlığı, muhtarlar, dernek başkanlarımız, yerelde siyaset yapan ilçe başkanlarımız burada, hepsi burada. Devletin imkanlarını milletle buluşturmak temel felsefe. Ve ortak akıl ve beraber çalışma kültürüne dayalı olarak da memleketimizin ihtiyaçlarını tespit etmek, bunların çözümüyle ilgili proje geliştirmek ve beraber çalışma kültürüne dayalı olarak da yine gerek hükümetimiz, bölge milletvekillerimiz, bakanlarımız, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız, hatta diğer ilçelerin belediye başkanlarıyla birlikte Çamlıdere'nin bütün meselelerini çözmek hepimizin uhdesinde olan görevler. Yaklaşık bir yıllık süre içerisinde bunu hassasiyetle yerine getirmeye gayret sarf ediyoruz. Bir yıllık süre içerisinde işte özlenen tablo dediğimiz büyük ve güçlü Çamlıdere'yi kurmak, oluşturmak ve geliştirmek için hepimiz bir gayretin içerisindeyiz. Evet, bir taraftan tabii sosyal kültürel faaliyetler var ilçede birlik beraberliğin en üst seviyede ulaşması için. Ama diğer taraftan da ilçemizin başta altyapı hizmetleri olmak üzere sosyal ve kültürel faaliyetler veyahut da eğitim faaliyetlerini yürütecek hizmetlere de sunma gayreti içerisindeyiz. Bir içerisinde toplam 20 mahallemize 16.486 metrekare kilit taşı döşeme işi tamamlanmış oldu. Şu anda bu iş tamam. 6.000 metrekare kilit taşı döşenmesiyle ilgili olarak ihalemizi de geçtiğimiz yılın sonunda yapmış idik. Başta imar yolları olmak üzere ulaşıma açılması gereken yolların tamamının açılmasıyla ilgili olarak ortak bir çalışma başlattık. Bu dönem içerisinde, daha öncesinde veyahut da sonrasında toplamda bir yıl içerisinde 15 ayrı bölgede yaklaşık 112 kilometre Stabilize yol düzenlemesi, imar yolu açılması, menfez geçilmesi gibi çalışmalar tamamlanmış oldu. Tabii bizim malum 123 yerleşim birimimiz var. 48 mahallemiz var. Ama özellikle kırsal mahallelerimizin her biri en az ikişer mahallede müteşekkil. Her mahallemizin de yaylası var. Dolayısıyla bizim hizmet etmekle mükellef olduğumuz 123 yerleşim birimimiz var. İşte bu 123 yerleşim biriminin tamamında da kahir ekseriyetiyle cami, köy konağı, kadınlar ve erkekler yemekhanesi ve birçoğunda imam evi var. Dolayısıyla bunların gerek yenilenmesi, bakımı, onarımı veyahut da eski metruk binaların bu amaçla kullanılması ile ilgili çalışmamız da geçtiğimiz yılda devam etti. 22 mahallemizde bu amaçla yeni bakım, onarım veyahut da eski metruk binaları bu amaçla bakımını, onarımını yaptık veyahut da yeniledik ve hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olduk. Evet, Çamlıdere'nin çok önemli ihtiyaçlarından bir tanesi, belki de birincisi biliyorsunuz sosyal konut ihtiyacı. Çamlıdere ilçe merkezimizde, evet kırsal mahallelerimizde de konut ihtiyacımız çok fazla. Ama ilçe merkezimizde çözdüğümüz zaman kırsal mahallelerine kısmen katkı sağlamış olacağız. Göreve geldiğimde ilk yaptığım işlerden bir tanesi Çamlıdere'nin bu konut ihtiyacını karşılamak için tabii öncelikle imar çalışması yapılması gerekiyor. Onun için ASKİ Genel Müdürlüğü'nden izin alması gerekiyor planlama çalışması yapmak için. Daha ortada bir şey yok. Detayına girmeyin. İşte bir yazı hayır, bir ikinci yazı hayır. Ama üçüncü yazıda sağ olsun Mansur Başkanımızın da talimatları ve dirayetleri, benim de ben mücadeleci bir adamım. İnandığım bir şeyden de vazgeçmem. Dolayısıyla 15 Mayıs 2024 tarihinde ASKİ Genel Müdürlüğümüzden izin alınmış oldu. Tabii sadece izinle yetmiyor. Akabinde o bölgenin hemen şurası biliyorsunuz imar planının yapılması gerekecek. Kim yapacak bunu? Çevre Bakanlığı Mekansal Planlamalar Genel Müdürlüğü. Evet yapar, yapılır ama ben uzun süreceğini, bürokratik işlemlerin uzun sürebileceğini düşünerek hemen tabii istişare ederek o bölgenin 400 konutluk imar planını hazırlattık dışarıda belediye imkanlarıyla ve götürdük Çevre Bakanlığı Mekansal Planlamalar Genel Müdürlüğümüz tarafından yapılan teknik incelemeden sonra bakanlığımız tarafından onaylandı.
Onaylandı. Malum bir aylık askı süresi, 15 günlük itiraz süresi var ve nihayetinde bu süreç 26 Kasım 2024 tarihinde sonuçlanmış oldu. Evet, plan da tamam ama 2025, yani en kısa süre içerisinde programı aldırmamız gerekiyor. O zaman da sağ olsun bölge milletvekillerimizle de görüştük. Biz de TOKİ Başkanlığımızla bu kısa süre içerisinde bakın 26 Kasım 2026 programı, 25 programı, yani arada yaklaşık 2 ay diyelim, 2 aylık bir süre içerisinde 125 konutun 2025 yatırım programı almasını temin ettik. Beder Mahallesi'ndeki oyun parkı, Ömer Mahallesi'ndeki oyun parkı, Huzurevi tadilatı, Osman Sancak Düğün Salonu'nu tekrar tadilat, tamiratlarını yapmak suretiyle hizmete açmış olduk. Evet, ilçe merkezimizde geçtiğimiz yıllar doğalgaz var idi. Yaylanın önemli bir bölümde ama kooperatifler bölgesinde ve köylerimizde doğalgaz çalışması yoktu. Başkent Doğalgaz'da yapmış olduğumuz çalışma neticesinde hem kooperatifler bölgesine hem köylerimizin tamamına doğalgaz çalışmasının başlatılması ile olarak gerekli girişimlerde bulunduk. Spor salonu ile ilgili olarak geçmiş yıllarda bir takım girişimlerde bulunmuş idi. Bir protokol var idi. Tabii kış şartları dolayısıyla başlanmamış. Öncelikle bu protokolün devam edip etmeyeceğini bakanlığımızla görüştük. Devam edeceğini, finansman sağlamaya devam edeceklerini protokolü yeniledik. Ve nihayetinde Spor Bakanlığımız, Spor Teşkilat Başkanlığımızın finansmanıyla 250 tribün kapasiteli değişik bireysel sporların da faaliyetlerini yapabileceği spor salonunun temelini atmış olduk. Ve nihayetinde de salon şu anda aşağı yukarı bitti. Dış görünümü şu şekilde, içerideki koltuklar da konulmuş oldu. İçeride ve dışarıda biraz eksikler var. Onu da en kısa süre içerisinde de tamamlamış olacağız inşallah. Bu sabah 2025 yılı, 2024 yılı bizim bütçemiz, gider bütçemiz 102 milyon TL idi. Sabahta belediye meclisimize kesin hesabımızı kabul etmiş olduk. Belirtmiş olduğum faaliyetlerle ilgili olarak, yani yatırım faaliyetleri açısından 70 milyon 290 bin TL yatırım harcaması yapmış olduk. Bu aslında bir belediye için bütçesinin yaklaşık %70'ini yatırıma çevirmiş olmak önemli bir hassasiyet ve başarı olsa gerek. Buna katkı sağlayan bütün herkese teşekkür ediyorum. 2025 yılında halihazırda devam eden ama bundan sonra daha etkili olarak devam ettireceğimiz projelerimiz var bunlar. Alışdoğa Yağlı Güreş Festivali'nin daha geniş kapsamlı, geçtiğimiz yıl yaklaşık 30 bin kişi katılmıştı. Bu sene daha geniş kapsamlı aktiviteler, sosyal ve kültürel faaliyetlerin daha yüksek olduğu bir katılımla gerçekleştirmiş olacağız. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri malum ilçemizin manevi mimarı, Onun adına da Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri haftası önümüzdeki muhtemelen Ekim ayında her yıl artık geleneksel olarak Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri haftası olarak kutlayacağım bir hafta olacak. Ulusal ve uluslararası bir panel sempozyumda düzenlemiş olacağız. Eğitimin başarıyla artırmak, eğitimi tabii sosyal kültürel ama eğitimde biz, Milli Eğitim Müdürümüz yok. Ama biz Çamlıdere'de eğitimin kalitesini, seviyesini artırmamız gerekiyor. Maalesef açık söylemem gerekirse Çamlıdere'deki eğitimin seviyesi, kalitesi çok ama çok düşük. Bir dönem 25. olmuştu. Şu günlerde de 3 aşağı 5 yukarı öyle. Çamlıdere'de yavrularımızın, hemşehrilerimizin eğitim, öğretim başarısı açısından belediye olarak ne yapmamız gerekiyorsa yapacağız. Her türlü desteği. Yani öğretmense öğretmen, kitapsa kitap, etüt merkezi ise etüt merkezi. Yani özel derse belli öğrencilere özel ders. Hayvancılık projeleri desteklemeye devam edeceğiz. Yine tohumluk dağıtımından tutun, yem ve yem bitkileri dağıtımını, başta arıcılık ve büyük ve küçükbaş hayvancılık olmak üzere bunların desteklenmesi için belediye bütçesinden ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız. Artı halihazırda hayvancılıkla meşgul olan hemşehrilerimizin hayvanlarını pazarlamaları için uygun, nezih bir ortamda oluşacağız. Dün de bir iki gün önce bana gelmişlerdi. Beraber gittik. Hemen şantiyemizin arka tarafında düzgün, uygun bir alan var. Belediyemizin tasarrufta bulunabileceği bir alan. Hemen çalışmaya başladık. En kısa süre içerisinde de orada hayvan satış pazar yeri kurmuş olacağız. Sosyal projelerimiz devam edecek. Özellikle gençlere yönelik sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler. Şimdi bunu biraz detaylandırayım. Malum bir spor salonu yapıyoruz. Bir gençlik merkezi geçmişte başlamıştı. Tamamladık eksiklerini. Hatta şu günlerde içerisinin donanımıyla ilgili olarak malzemeleri de geldi. Kuruyoruz. Belediyemiz tarafından elektrik ve su aboneliği de alınıyor. Hemen yanında biliyorsunuz halı sahamız var. Bu iki yeri en kısa süre içerisinde gençlerimizin hizmetine sunmak için gerekli donanımlar temin ama montajlar yapıldıktan sonra gençlerimizin boş zamanlarını geçireceği, kültürel faaliyette bulunacakları, ders çalışacakları ve kötü alışkanlıklardan kurtulmak için gerekli sosyal ve kültürel faaliyetleri yürütecekleri alanı en kısa zaman süre içerisinde faaliyete koyacağız. Hastane inşaatımız Elda Hocam da burada maalesef tabii o da yine 2021 yılında ihalesi yapmış olmasına rağmen 2024'e kadar başlamamıştı 3 yıl. Başladı, hızla devam etti ama müteahhit iflas etti. Çok ısrar etmemize rağmen hep beraber tabii ilçede bütün dinamiklerle birlikte ama kısa süre içerisinde kış boşluğunda tasfiye işlemleri yapıldı. Sağlık Bakanlığımızdan ihale onayı ve ödeneklerde serbest bırakıldı. Bu ay içerisinde ihalesi yapılacak. Muhtemelen Haziran, Temmuz ayı içerisinde de inşaatın tekrar devamını temin edeceğiz. Hep beraber gerek ilçe başkanlığı, milletvekillerimiz, gerek bizler bu konuda hep beraber gerekli hassasiyette göstermiş olacağız.
Toplantı sonrası Kanal 5 mikrofonlarına Çamlıdere Belediye Başkanı Adem Ceylan şunları söyledi.
Göreve başladığınızda belediyeler yerel hizmet yaparken yol, su, elektrik vesaire gelir. Ama burada bir birlik beraberlik önemli vurgu yaptıydınız. Gördüğümüz kadarıyla bu tablonu gösteriyor.
Evet, tabii şöyle hani belediyeler tabii altyapı hizmetleri, yol, su, kanalizasyon, işte park, bahçeler yapacak zaten bunlar görevi kanunda emredilen varlık sebepleri de bu ama önemli olan ilçe sınırları veyahut da tamamında yani seçim bölgesinde birlik beraberlik ruhunun temin edilmesi, bunun tesis edilmesi. Hep söylediğim gibi bütün dinamikleriyle birlikte ortak akıl ve katılımcı yönetim anlayışının ve samimiyetin ortaya konmuş olması lazım. Çamlıdere'nin buna çok ihtiyacı var idi. Geçmiş yıllarda maalesef bir takım sıkıntılı süreçler yaşadı hemşehrilerimiz. Bugün de burada gördünüz biz bir yıllık faaliyetimizi arz ettik. Muhtarlarımız, dernek başkanlarımız.
Bir saate sığmadı.
Tabii sığmadı. İlçe başkanlarımız, ilçe siyasi partilerin ilçe yönetimleri, muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, ilçe yöneticileriyle birlikte bir saate sığmadı. Sığmaz zaten aslında hani benim söyleyeceğim çok sözüm var. Ama baktım ki çok sıkılmasın misafirlerimiz. Onun için biraz da bir saatlik bir süreye sıkıştırmaya çalıştık. Ama önemli olan şuydu. Özellikle hani biz davet ettiğimizde 100 kişi civarında öngörüyorduk. İşte muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, yöneticilerimiz. Ama 150-200 kişiye yakın, yani 150 kişiye aşkın 200 kişiye yakın bir hemşehrimiz bugün burada oldular. Esasen samimiyetin, birlik ve beraberliğin göstergesi bu. Diğer tarafta birçok şey meseleyi çözersiniz. Maddi meseleler çözersiniz. Projeleriniz uygun olmakla ilgili olarak idari işlemlerde sıkıntı olur, bunları çözersiniz. Ama gücünüz millet, yani gücünüzü milletten aldığınız zaman bunun önünde hiç kimse duramaz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Programa katılan davetlilerle Kanal 5 televizyonu olarak söyleşi yaptık.
Sayın Adem Başkan'ın Çamlıdere'ye tabiri caizse çok çok geç kalmış Sayın Başkanımız. Bir yıl içinde yapmış olduğu hizmetleri gördüğünüz gibi tek tek belki de siyasi olarak siyaset üstü bir konuşmayla belki bugüne kadar yapanların bu tür işleri, bu tür hesapları böyle halka, muhtarlara işte böyle çok az veren, çok az veren ama kendisinin şahsının Çamlıdere'ye Sayın Adem Ceylan'ın bundan bir üç dönem ölse gelseydi bugün gördüğünüz bu Çamlıdere'miz bundan daha çok çok farklı, daha çok çok güzel olurdu. Kendisi de şansım, ben Çamlıdere Yediören Köy Mahalle Muhtarıyım. Köyüm Çamlıdere adına kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu esnada böyle olurken de Ankara siyaset üstü, Ankara şu anki Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın da bir abi kardeş siyaset üstü işte işlemini yapmasından dolayı inşallah bu birlik beraberlik devam eder ve köylerimizde, halkımıza istenilen yapılan zaten geçenki bir Ramazan iftar yemeğinde kendisi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın sizden istemek benden vermek dedi.
Evet.
Allah kendisine bin kere razı olsun.
O da hizmete dönüşür.
Doğru. Dönüşüyor. Tekrar söylüyorum. Yani Sayın Adem Ceylan'ın Çamlıdere'ye bundan bir iki dönem işte üç dönem yani kimseden
Biraz geç kaldı ama toparlıyor diyorsun. <laughs> Önceki dönemler olsaydı diyorsun, evet.
İnşallah Allah işte inşallah Allah'ın izniyle dediğin gibi ha önceden hem yapılmadı mı işte ama 25 yılın işte artı ve eksi %80'i huzuru böyle geçti.
Önemli olan bugün.
Şu önemli bugün işte inşallah bundan sonra daha iyi olur.
Önemli bugünü değerlendir.
Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ederim efendim.
Organizasyondaydık. Sayın Başkan bir yılını değerlendi. Siz de Sayın Başkan'ı bir değerlendirin.
Başkanıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Başkanımız hem başkanımız hem abimiz. Gelirinin %70'ini yatırıma ayıran bir başkana ancak alkışlanır, saygı duyulur. Ben de öyleyim. Başkanım sağ olsun geldi. Çok çok böyle abi kardeş ilişkisi, efendim hizmette sınır zaten yok. Büyükşehir Belediye Başkanımızla ve hükümetle olan destekleri bize yansıtıyor. Yani biz köylü olarak köyüm adına, Avdan Köyü adına sonsuz teşekkürler ediyorum. Çok çok sağ olsun.
Adem Ceylan Başkanımız Çamlıdere'ye çok güzel bir ivme kazandırdı. Çamlıdere'miz onunla güzelleşmeye devam ediyor. Adem Ceylan Başkanımız sadece Çamlıdere'de değil, Ankara'daki Çamlıdereli ve Ankara'da oturan bütün insanların da sevgisini almış durumda. Adem Ceylan Başkanımızın köylere hizmetinde çok memnunuz. Güzel işler yapıyor. Her zaman yanındayız. Arkasında olmaya devam edeceğiz. Adem Ceylan'la gurur duyuyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Başkan bir yılını özetledi. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Sayın Başkanımız bizim Çamlıdere'mizin gerçekten de çok sevdiği, çok değer verdiği bir kişi. Zaten o sevilmesinden sebep de biliyorsunuz bağımsız olarak seçildi. Ben de Çamlıdere Spor Kulüp Başkanıyım aynı zamanda. Çamlıdere Belediye Spor Kulüp Başkanıyım. Sağ olsun. Sıraat gösterisinde de zaten anlattığı gibi her türlü Çamlıdere'nin her türlü işlemlerine, işlerine destekte bulunuyor. Sosyal faaliyetlerde spor kulübümüze de çok büyük destekleri var. Birinci amatör küme 3. grupta mücadele ettik bu sene. Bu mücadelemizi de önce bahsettiği gibi takım biraz kötü başladı ama daha sonra yapmış olduğumuz transferler ve hoca değişikliği sebebiyle orta sıralarda bitirdik. İnşallah önümüzdeki sezonda takımımız şampiyonluğa oynayacak. Kendisine o sözü de verdik. Tabii bu destekler verirken biz kendisine hep diyoruz ki başkanım siz destek verirseniz biz de başarılı olacağız. O da sağ olsun hep
Spor yatırımları önemli değil mi?
Tabii çok önemli. Zaten kendisi de Tabii bir ilçenin efendim biliyorsunuz yani en büyük reklamını spor sayesinde yapabiliyorsunuz.
Bölgenin reklamı, kalkınması.
Ya bir takım biliyorsunuz yani bugün nereye gidersen gidin ilçenin takımı, şehrin takımı o ilçenin reklamını, evet, o şehrin reklamını yapıyor ve bedava reklamını yapıyor. Tabii burada destek önemli. Başkanımız da desteğini sonuna kadar veriyor. Kaymakamımız da aynı şekilde. Her ikisi de hem kaymakamımız hem belediye başkanımız spor kulübümüze çok büyük destek veriyorlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum.
Sayın Başkan bir yılını anlattı. Neler yaptığını. Siz de nasıl yorumluyorsunuz? Beğeniyor musunuz başkan?
Başkanım şimdi güzel çalışmalarından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. İyi yani şimdi şu anda isteklerimizi yerine getiriyor. Çalışmalarından da memnunuz.
Böyle gider mi?
Gidecek tabii.
Daha iyiye doğru.
Tabii tabii inşallah.
Peki siz nasıl yorumlarsınız?
Valla biz Ankara'da ikamet ediyoruz da şu an başkanın yaptığı icraatları duyuyoruz. Memnunuz yani.
Desteğe geldim.
Desteğe geldik başkanım.
Ankara'dan bile sesi duyuluyor öyle mi?
Öyle yani. Hemşerimiz sonuçta yani bu toprağın çocuğu. Desteklemek zorundayız yani.
Aynı ben de aynı. Ankara'dan geldim. Desteklemeye geldim evet. Başkanımızı seviyoruz yani.
Vallahi bir Çamlıdereli olarak gurur duyuyorum başkanımızdan. Zaten kendisinin bürokraside bulunduğu, görev yaptığı dönemlerde de Çamlıdere'mize bayağı hizmetleri olmuştur. Yani bir Çamlıdereliliğin gereğini yerine getirmiştir. Gurur duyuyoruz kendisiyle. Başarılarının devamını diliyoruz. Ben teşekkür ederim.